Aha, yeni grafik motorundan bir şeyler mi dedi yoksa onunla yapılmış bir oyun mu dedi bakalım.
Vay, herhalde bakalım.
U F C Power Snowdrop.
Biraz ses açalım.
Crysis dört bu lan.
Snowdrop. Vallahi Splinter Cell.
Crysis iki.
Değil.
Şimdi çıkacak.
Ormanda geçen Splinter Cell mi yaptılar? Açık dünya ormanda geçen Splinter Cell.
Karanlıklar, karanlıklar içinden çıkacak reis.
Dur oğlum bir dakika. Bu şey. Avatar iki.
Avatar, Avatar, okey. Şu oyunu sonda gösterdiler.
Ha.
Ne zamandır Avatar oyunu yapacağız diyorlardı ya. Ne zamandır Avatar oyunu yapacağız diyorlar. Unutmuştum ben bu oyunun varlığını.
Oğlum hakları nasıl olmuş?
A.
Kesin şeydir abi bu. Böyle ee, abi dur şey gibi ya. İ- Dilimin ucunda.
Horizon işte.
Yok yok Horizon gibi falan değil abi. Baya böyle bildiğin burada ha- hayvan avlayacaksın, kamp kuracaksın, su içiyorsun, acıkacaksın falan filan. Survivor.
Ha, Survivor diyor.
Kamp kurma.
Zannetmiyorum. Bence standart açık dünya oyunu olacak. Horizon tarzı açık dünya oyunu olacak bence.
Pek bir ipucu yok. Ark.
Oğlum ipucu yok. Adam koyuyor oğlum.
Ark gibi bir oyun çıkarmış.
Adam baldır çıplak adam koymuş. Hala diyorsun ki pek bir ipucu yok.
<laughs> Ark gibi oyun çıkmasın.
Ark ark.
İşte Survival çıkmaz umarım. First person'mış bir de değil mi?
O. Demek ki filmi de eli kulağında.
İnsan tarafı da var tabii. Gene iki taraflı oynayabiliyor muyuz ilk oyundaki gibi? Hem insan hem şey olarak, Navi olarak.
Bu arada grafikler çok da çarpıcı görünmedi bana.
Standart grafikler. Yani öyle bir wow'luk bir durum yok.
Değil mi?
Hani güncel nesil grafiği işte.
Evet.
Baya first person herhalde oyun cidden.
Böyle looter shooter olsa da keyifli oynasak ya.
Abi açık dünya olursa zaten öyle bir şey çıkar ya.
Feyzullah'cığım çok teşekkür ediyorum.
Oğlum ciddi ciddi açık şey lan. First person galiba bu oyun ya.
Oğlum Far Cry Avatar.
Far Cry'ın üzerine Avatar skin'i geçirmişler değil mi?
Yalnız şu ejdere, bir ejder diyeyim artık yani bunu. E, keyifli olabilir gibi geliyor ya.
Dur. Ee, çok beklentiye girme bence o konuda. Bu tarz şeyler uçma üzerine bir şey ne zaman keyifli desek keyifli olmuyor.
Evet.
Çünkü ben artık söylemiyorum o yüzden.
Şeyi diyeceğim peki, geliştiricisi kim belli mi? Bir şey göstermediler herhalde değil mi?
Yok abi, yıllardır bu zaten sadece şeydi yani, dedikodu tadında. Hani Avatar geliştiriliyor evet modundaydı. Hiçbir şey söylemediler daha. İlk kez gerçek resmi bir şey görüyoruz bununla alakalı.
Avatar Frontiers of Pandora. iki bin yirmi iki.
Massive.
Ya şey, şeyin geliştiricisi
iki bin yirmi iki ne yazıyor? PlayStation, Xbox,
Massive, Massive.
ve Division'ın geliştiricisi.
P C, Stadia, Luna.
Aynen Massive yapıyor. Şey